Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda denizlerin hakimi olup World of Warships oynayacağız. Gerçekten severek oynadığım oyunlardan biridir World of Warships. Daha önce de zaten oynamıştık. Size tanıtımını yapmıştım. Şimdi bir Amerikan gemimizle, Amerikan zırhlımızla savaşa katılacağız. Gerçekten grafikleri muazzam güzel bir oyun arkadaşlar. E, oynarken keyif alacak. Şimdi savaşa gidiyoruz. Şurada mesela düşmanlarımız var. Onlara bir bakalım. Şöyle dürbünümüzle bakıyoruz. Bir, bir tek uzakta gibiler. Bak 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 şuradan bak, savaş şey füzeyi attı, görüyorsunuz mu? Ateşledi. Şurada mesela yirmi iki kilometrede bir tane gemi var ama biz onu vuramayız arkadaşlar. Şu an menzilimizin dışında. Menzilimize yak- çok güzel efektler değil mi ya? Bakar mısınız? Siz de açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Orada bazı avantajlarınız olacak. Onları da söyleyeceğim. Şimdi ekrana da yazacağım. Şuna bir ateş daha edeceğim. yedi kilometre. Bu sefer vuracağız. Bu sefer vuracağız. Bak izle izle, gördünüz mü? Bak bak bak. İki tane delen isabetimiz var. Şu hengameden bir çıkayım, neler kazanacağınızı söyleyeceğim. Arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Onu ben patlatayım ya. Etkisizleştirdik ama. Lan. Hadi dol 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 dol. üç saniye var. üç saniye. iki saniye. bir saniye. Bana bana salın onu. Bana salın. Yes. Tam isabet. Ben yok ettim bu arada. Au, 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 au. Kaç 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 baba kaç kaç kaç. Abo çok kötü yerde kaldık bu arada. Şuna bir ateş edelim de. Baba baba çarpacağız baba baba çarpacağız baba. Baba bittik ya. Baba bittik. yedi kilometre. Sen hayırdır? Uf, çok iyi vurdum. Yangını da çıkarttık onda ama canımız çok az ya. Bu savaştan sağ çıkamayız arkadaşlar. Bak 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 izle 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 izle. Of, yangın çıkarttık. İsabet ettik. Ama bu bana çok pis geliyor ya. Gayet güzel hasar vuruyoruz da şuradan çık. Çok çok kötü bir yere denk geldim ya. Beni kurtarın be oğlum.
Dur, altı saniye sonra ateş edeceğim. altı saniye sonra ateş edeceğim. üç saniye, üç kilometrede vallahi çarpışmak üzereyiz. Çok güzel ateş ettik be. İyi iyi, iyi vurduk. Şimdi kaçmaya çalışıyorum ama iki saniye, bir saniye. Arap adam çok yakınımızda. Patladı. Bunu indirdik yalnız ha. Ölmedik lan bu kaosta bu arada. Bu arada ben savaş alanına giderken size de hemen aşağıdaki linkten kayıt olduğunuzda, yeni kayıtlı olanlar için söylüyorum sadece. E, neler kazanabileceğinizi söyleyeyim. E, ilk kayıt olanlar. iki yüz doblon kazanacaksınız. Saint Louis Amerikan, Amerikan kruvazörünü kazanacaksınız. M'den Premium Alman kruvazörünü kazanacaksınız. yirmi tane huzursuz ateş kamuflajı kazanacaksınız. Bu arada da şeye bakıyorum alana neredeyiz diye. Bir, bir, bir tık daha vaktimiz var. İki tane gemi kalmış zaten. Aynı zamanda iki buçuk milyon kredi ve yedi günlük premium kazanacaksınız arkadaşlar. E, açıklama kısmındaki linkten e, katılın. Gerçekten oyun çok güzel. Keyifle oynayacağınıza garanti verebilirim bu arada. Bu arada oyun içinde iki yüzden fazla gemi var arkadaşlar. iki yüzden fazla gemiyi oynayabilirsiniz. Tarihi gemi. E, çok güzel manzaralarda, çok güzel bölgelerde savaşlar yapabilirsiniz. Bayağı gerçekçi ve güzel yapmışlar. yirmi iki kilometre. Bunu vurursam ben bu oyunu biliyorum diyeceğim de buradan geçmez ki bizim mermiler. Geçti mi lan? Ha, geçmiş bizim mermiler. Ah be, dibinden geçti. Ee, bu arada iki tane gemi kaldı. Çok iyi vurdu lan şuradaki. Bak şunlar çok iyi ateş ediyor. Oo, burada yani arkadaşlarınızla birlikte girdiğinizde gerçekten keyifli bir oyun. Ee, farklı stratejiler geliştirebiliyorsunuz arkadaşlarınızla, taktikler. Bak bak torpidolar gidiyor. Torpidolar gidiyor bak. İzle izle izle. Bunu patlatır. O gitti. Şu. Bak torpidolar yine gidiyor. Bu on beş kilometre.
Our victory is in sight.
Şöyle ben de bir şu şekilde diyeceğim de aldık. Bu maçta ne yapmışız? sekiz, on sekiz kere isabet ettirmişiz. on sekiz mermiyi. E, dört kere etkisizleştirmişiz. Görüyorsunuz yaptıklarımızı arkadaşlar. Diğer maça girmeden şu gemileri de göstereyim arkadaşlar. Birçok ülkenin birçok gemisi, tarihi gemisi var burada gördüğünüz gibi. Hepsini geliştirebiliyorsunuz kendi kafanıza göre. Haydi yeni gemi, gemimize bir bakalım. Şu uçağı kaldırıp e, görüş menzilimizi arttırabiliyoruz bu arada. Onun da bilgisini vereyim. E, Y tuşuna bastığımızda şöyle dürbünle bakabiliyoruz ya. Dürbünle. Bunu daha da yukarıdan bakabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim onu da. Şöyle otopilot birazcık yürüsün. Ondan sonra biz düşmanı gördükçe e, şurada bir yirmi yedi, bak hani uçağı kaldırınca artıyor demiştim ya. Şimdi aslında şu anda kaldırmak istemiyorum ama bir kaldıralım. Bak kaldırdık, gördünüz mü menzil nasıl arttı? İnanılmaz yukarıdan görebiliyoruz. Biz kapışmaya giderken şeyden de bahsedeyim. Bu arada dur bir daha ateş edeceğim lan. yirmi bir kilometre bu sefer.
Şuraya attım. E, açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuzda, oyuna girdiğinizde e, otomatik olarak bu bahsettiğim hediyeler yüklenecek. Fakat ne olur ne olmaz davet koduna boom kodunu eklerseniz derken vurduk bu arada yirmi kilometreden. E, davet koduna boom yazarsanız ekrana da yazacağım kelimeyi, e, yine de alacaksınız bu hediyeleri. Otomatik olarak olur da gelmezse diye garanti olsun, ben onu da söyleyeyim size. Düz gittiğimiz için bu arada e, diğer iki taneyi ateş edemiyoruz. Bu arada uçak savarlar da ateş ediyor. Çözdük ya bu işi. Del Bir dakika lan, bende niye yangın çıkıyor? Uçak geri döndü bak. on iki kilometre. Şuradan güzel ateşimiz var. Var bir ateşimiz ya. Ona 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 yerleştirdik. Bak bak bak. İzle izle izle. Delmeyen ateş ama fark etmez. Şunu ben bir patlatmak istiyorum. yedi saniye, altı saniye, bir saniye. Bir duracağım burada ben bir. Duracağım. Bunu bana bırakın. Bunu bana bırakın. Patladı o. Şuna, şuna. on bir kilometre. Güzel attık ama bu sefer. Bak bak bak. Yangın çıkardık adamlarda. Bu bana ateş ediyor ya vicdansız. Bak bak izle izle. Don. Şşş. Yalnız kanki sen. Sen bir gel bakayım ya. sekiz kilometre var aramızda. Ben bu arada bayağı şey oldum ya. Şimdi gemiyi şey yapacağım bu arada. Tazeleyeceğim. Şuna bir ateş edelim. Bir ateş edelim. Toplarımız yüklendi. Çok güzel vurduk bu arada. dokuz kilometre. Buna da güzel bir ateşimiz var. Bak bak izle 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 izle. Oh, iki tanesi neydi ama olsun. Şuna on kilometre. Bunu ben bunu ben patlatmak istiyorum kankiler artık ya. Lütfen. Çok iyi hasar vurduk. Bu sefer ben patlatacağım bunu. Bana bana salın ya. Şuradan ateşimiz tutar diye düşünüyorum ya. Bir uçak gemisi kaldı o kadar. Başka bir şey kalmadı. Bizim toplar nerede? Bizimkiler gidiyor bak. Kaçmaya çalışıyor ama kaçamaz. Bak bak bak, sarılar bizim. Sarılar bizim. Haydi yiğitlerim. Haydi yiğitlerim. Kaçtı. Ve bizimkiler aldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten heyecanlı, gerçekçi, insanı içine alan bir oyun. Grafikleri olsun vesaire çok güzel. Ee, yeni indirip oynamaya başlayanlar için de gayet güzel. yedi günlük premiumları olsun, diğer ödülleri olsun. Ee, gayet başarılı bir teşvik bence. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Beğendiyseniz açıklama kısmından tıklayarak indirip oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğen tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.